Esselamu aleyküm.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Gitti Layla aldı ya. Atlas var oğlum karşıda. Sen nasıl kaçacaksın ya?
Hepsini milyonlar doldu.
Çok merak ediyorum gerçekten.
Buralarda hızlı yok mu?
Hayda rinna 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 nay. Abi ne yaptın? Hepsini mi kestin ya? Adamsın ya.
Bana bak, arabamda çizik bile hissetmem.
Hayda rinna rinna. Kim o?
Önemli bir şey yok. Sadece kırmızıda geçti.
Toplan! İlk kan. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Katledildi.
Oğlum kaçtı mı Atlas?
Katledildi. Düşman katledildi.
Ya parça geri çekildi diye yırtındım orada, gitti geldi ne yaptı ya?
İkide iki.
Neyse almışız Allah'tan.
Umarım radara falan yakalanmayız.
Yuh mu ya? Yuh mu ya?
Çalıya dikkat.
Hemen ölümsüz. Ha, geç ikinci alacağım ya.
Emniyet kemeri hayat kurtarır.
Geri çekil.
Umarım radara falan yakalanmayız. Emniyet kemeri
Takım arkadaşın katledildi. Katledildi.
Ama haksızlık bu ya.
trolleri dikkate almalıyız.
Dedik değil mi Mallayla? Dedik. Yani girme dedik oraya.
Düşman katledildi.
Heh.
Takım arkadaşın katledildi.
Var ya beş kilo var orada ha.
Takımın kaplumbağayı katletti. Ulti kullanıma hazır. Ulti kullanıma hazır.
Seni parçalarını ayıracağım.
Kana susamış.
Ölmedim lan o.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Takımın bir kule yıktı. Düşman ikide iki attı. Düşman katledildi.
Limiti yok mu?
İkide iki.
Emniyet kemeri hayat kurtarır.
Düşman katledildi.
Parçalarını ayıracağım. Arabamda çizik bile istemiyorum.
Çok kötü oldu işte. Bu kim lan? Dayı birazdan arayayım seni be.
Önemli bir şey yok. Sadece kırmızıda geçti.
Buraya kadar. Takımın kaplumbağayı katletti. Ekip topla. İkide iki.
Buralarda hız limiti yok mu?
Nerede la bu?
Saldır.
Umarım radara falan yakalanmayız.
Kuleniz yıkıldı. Takımın bir kule yıktı.
Önemli bir şey yok. Sadece kırmızıda geçti.
Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı. Bir düşmanı katletti.
İşte bu çok kötü oldu.
Düşman kana doymuyor.
Abi herkes beni satıyor ya.
Takım arkadaşın
bir dört dört ne ya? bir dört dört ne ya? Sileceğim lan bu oyunu gene.
Takım arkadaşın katledildi.
Emniyet kemeri hayat kurtarır.
Layla'ya haksızlık etmişim.
Yıkıldı.
Parçalarını ayıracağım.
Düşman katledildi. Düşman kendini aştı.
Buralarda hızlı bir şey yok mu?
Buraya kadar.
Hele şükür gördünüz ya.
Ulti hazır değil.
Umarım radara falan yakalanmayız.
Ulti hazır değil.
Seni parçalarına ayıracağım.
Kuleniz yıkıldı.
Buralarda hızlı bir şey yok mu?
Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
Oğlum ben bunu niye tekim lan?
Takım arkadaşın katledildi.
Nasıl oldu lan bu? Bazen hakikaten anlamıyorum bu oyunu ya.
Düşman katledildi. İki de iki. Takım arkadaşın üçte üç.
Uf. Uf. Adam ne oynuyor lan? Abi şu Karina'yı öğrenmem lazım ya. Bir türlü öğrenemedim ya.
Seni parçalarına ayıracağım. Umarım radara falan yakalanmayız.
Saldır. Anlaşıldı.
Önemli bir şey yok. Sadece kırmızıda geçti.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. Buraya kadar. Düşman üçte üç attı. Düşman manyak attı. Bir düşmanı katledildi.
Abi hepimizi yok ettiler ya. Hepimizi yok ettiler ya.
Dikkati almalıyız.
Gitti gene, gene mistik olamadık ya. Gene mistik olamadık.
Kuleniz saldırı altında. İnfaz edildi. Düşman lordu katletti.
Bana bak.
Düşman katledildi. Düşman ezip geçiyor. Katledildi. Buraya kadar.
İşte bu ya, işte bu ya.
İkide iki attı. Düşman katledildi.
Oğlum Lord var lan, ne yapıyorsunuz?
Geri çekil. Geri çekil.
Layla geri çekilin oğlum.
Geri çekil.
Takımın bir kule yıktı.
Heh, şimdi sıçtınız.
Kuleniz saldırı altında.
Sıçtı Cafer. Bez getir, kokutmadan tez getir.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Bir saattir geri çekil diyorsun. Mal işte, mal.
Toplan.
Heh, hiç mi oyun bilmiyorsunuz kardeşim ya?
Evlilik gemi hayat kurtarır.
Kuleniz saldırı altında.
Seni parçalarına ayıracağım.
Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı. Düşman ikide iki attı.
Buralarda hızlı yok mu?
Düşman katledildi. Takım kuleniz saldırı altında. ikide iki attı. ikide iki.
Umarım radara falan yakalanmayız.
Kuleniz yıkıldı.
Seni parçalarına ayıracağım.
Üstünüz saldırı altında. Üst kuleniz saldırı altında.
Önemli
Düşman katledildi. Ulti hazır değil.
Seni parçalarına ayıracağım.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. Geri çekil. Bir düşmanı katlettin. Düşman seri katile bağladı.
Alo.
Alo.
Efendim dayı.
Bak selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam. Bayram mübarek olsun abi.
Allah razı olsun. Baban yok şimdi onu yerine seni arıyorum.
<laughs> Allah razı olsun abi, sağ olun. Her, bu, bu ara herkes öyle yapıyor vallahi, sağ olsun. <laughs> Allah razı olsun abi.
Gökhan'cığım bayramınız mübarek olsun.
Allah razı olsun abi, sizlerin de inşallah.
Bak babama veriyorum. Babam e, baban yok illa da Gökhan'la Konuşacağım dedim.
Hı hı.
Parası var dedim. Dur. Arayıp bir konuş. Veriyorum abisi.
Tamam tamam sağ olasın.
Kulağını götürmene gerek yok. Gökhan'ım.
Ali Baba.
Ha canım.
Nasılsın? Bayramın mübarek olsun. Ellerinden öperim.
Çok bayramlar gördün.
Cümlemiz inşallah. Allah razı olsun.
Ne zaman geliyorsun? Ben dağdaki evdeyim. Pamukova'da.
Pamukova'da mısın? Ha, e Arnavutköy'de değilsen oraya nasıl geleyim ben? <laughs>
Dağdaki ev biliyorsun.
Pamukova'yı bilmiyorum.
Pamukova'yı bilmez misin?
Ya Pamukova'yı biliyorum da Pamukova'daki evi bilmiyorum.
Ya sen Pamukova'ya gel. Orada yukarı sana yolu gösterirler. Gelirsin.
<laughs> Vallahi inşallah diyeyim. Ben çalışmaya başladım ya Ali Baba.
Değil mi?
İşe başladım, ondan dolayı hani çok fazla müsait olamıyorum ama e, olur olursam inşallah seve seve gelirim.
Gelemez. İyi, iyi. La annem nerede?
Annem burada evde uyuyor o da.
La ben kaç sefer arıyorum arıyorum.
Ya annem ne zaman telefonu açtı ki zaten şimdi açsın Ali Baba ya.
Bile istemiyorum.
<laughs> Bugün teyzem aramış, dayım aramış, aramışlar da aramışlar. Sürekli aramışlar, o hiçbirini açmadı.
Haklısın. Hadi.
Öyle yani.
Öpüyorum. Hayırlı bayramlar.
Çok sağ olasın, ben de öpüyorum ellerinden.
Gökhan'cığım.
Efendim dayı.
Abisi annene de çok selam söyle. Onda bayram mübarek olsun. Bayramını kutlu bizim yerimize abisi.
Aleyna aleykümselam söylerim abi tabii seve seve.
Gökhan'cığım e, başladın mı işe?
Ben başladım abi, bir yerde çalışıyorum abi, yatmak bana yaramadı ya.
Gökhan'ım yatmak olmaz ya.
Ya hakikaten şey oluyor, sen söyle, böyle şeker, tiroid hepsi çıkıyor.
Değil mi?
Evet.
Hareket, hareket en azından hareket ediyorsun. Strese girmiyorsun, işe dalıyorsun.
Ya hem öyle oluyor hem şey. E, hareket edince daha iyi oluyor yani.
Tabii zaman. Tabii tabii tabii. Şeydesin yine Ümraniye'de.
Ümraniye'de aynı evde Dudullu'da.
Tamam Gökhan'cığım. Tamam Gökhan'ım.
Tamam abi, görüşürüz, iyi tatiller.
Karşıya gelirsen uğrarsın bize abisi.
Tamam tamam inşallah.
Hadi hadi bayram mübarek olsun.
Çok sağ ol abi, görüşürüz, selamlar herkese.
Başında abi sen de selam söyle.
Evet, araya telefon girince ne yaptık hiç bilmiyorum ha. Ne oldu şimdi? Kaybettik. Dayrut ne yapıyorsun? Azıcık bekle, beş saniye bekle işte. Dayanabilecek mi? Yok, zor. Of of. Of. Bir kontratak.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Umarım radara falan yakalanmayız.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Önemli bir şey yok. Sadece kırmızıda geç.
Kaplumbağaya saldır. Takım arkadaşın katledildi.
Yapma be.
Katledildin.
Yapma be. Çok kötü oldu ya. Hakikaten çok kötü oldu. Hak etmiyorum Mistik'i ben ya. En kötü Jhonson oynadım hakikaten ya.
Geri çekil.
En kötü Jhonson oynadım ya. Lan kediler bak canım cinnem tepemde bulaştırmayın beni. Dek.
Takım arkadaşın katledildi.
Harbi en kötü Jhonson oynadım ya. Bas ultiye.
Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil. Üstünüz saldırı altında.
Oğlum Lord'u biz almamış mıydık?
Emniyet kemeri hayat kurtarır.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Saldır! Düşman katledildi.
Yeter artık hakikaten ya. Bir oraya gidiyoruz, bir oraya gidiyoruz.
Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Saldır!
Oh be. Harbi oynayamadım yalnız ha. Bu videoyu paylaşmamam lazım ama ben biliyorsunuz. Yenilsem de paylaşıyorum, yensem de paylaşıyorum. Beleşten mistik olduk ya. Oh be. Beleşten derken sabahtan beri göbeğim çatladı bu arada. Üç gündür mistik olacağım diye uğraşıyorum. Ya mistik olmak çok zor değil aslında da. İşte takım denk gelmeyince benim gibi mallarla da oynayınca böyle. Ne oluyor lan? İşte devam et. Tamam biliyoruz bunları. Geç oğlum ya. Eski sistem bunlar. Bir şey değişmemiş. Aa! Oğlum mal dedim kendime ama sarayım lan. Hadi git tokatlarıma. Vay vay vay. Evet, bir zamanların mistiği geri geldi arkadaşlar. <laughs> Yaşasın. Oh be. Çok şükür ya. Ya Rabbi çok şükür. Ey ya Rabbi çok şükür da. Yine geldik pazara. Oy oy. Bu arada ya bu yaşlı amca da benim arkadaşlar. Yaşım kırk beş, hatta kırk altı olacağım neredeyse, az kaldı.
Kirli montumla. Hi. Öyle işte. Vay be. Mistik olduk ha. Bak şimdi. Ne diyor burada? Geç. Geç yerleşme maçlarını olup geç. Yerleşme maçları sırasında kazanılan mistik yalnızca senin tarafından görülür. Nereye? Bize ne? Yeter. Yeter. Mistik olduk ya, tamam. Burada on maç var şimdi arkadaşlar. on maç yapacağım. Ona göre şey değişecek. Ligim yükselecek işte.